Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'e gelen yeni evrimi test edeceğiz. Yani kraliyet hayat evrimini test etmeye çalışacağız. Ben burada Goblin'in şeyi daha iyi tercih ederim. Dev gibi şeyler almamız lazım. Burada tabii ki de bunu seçerim. Bakalım karapese. Burada güzel soru. Ama Goblin'in çok anti var. Öyle şey aldım. Güzel. Burada garanti oklar almam lazım. Hemen almış bütün kartları. Çünkü Goblin fırçasında tek anti olan şeyimiz oklar. Bir de çok iyi pozisyon atarsak Kara Prens. Ona beceremem maalesef. Adam ne verdi bana şimdi? Evrim adam verdi. Net kraliçe evrimini kendine aldı. Evrimi göremiyoruz şu an. Madenciyle bir garanti atma taktiği. Tahmin ettiğim gibi. Ana kule açabilir miyiz? İksir zararı ama ana kule açtık, çok iyi. Allah, ana kule açmakta kötüyüm de şansa bana. Onu ben nasıl savunacağım ya? Dart Goblin lazım garanti. Hasar yememek için. Ne yaptı lan o? Çok kötü bir hata. Çok kötü bir hata, ben öldüm benim. Güzel bir vuracağız. Adam çok kötü bir hata yaptı. Valkür sen nasıl nerede çıkardın Valkür sen ya? İksir sen nerede geldi? Neyse. Ne atak oğlum Valkür'e? İksir'den var. Hemen ya abicim sen nesin, sen nereye atıyorsun? Neyse madenci var. İyi madenci. Madenci vurmaz mı sanmıyorum. Neyse. Adamda çok büyük fark var. Keşke iksir golemiz olsaydı. Gözümüzden olsa çok güzel olurdu. Adam ama iksir. Zaten iksir golem vermiyor. Kraliyet dediğimiz zaman ama bunu ben sonlara saklıyorum. 2 x'lere. Nedeni 2x'lerde daha hızlı ve adam rahat. Abi ben Dart Goblin demeye üşeniyorum. Nasıl koysam olur. Oh, nasıl alacağız? Hayır. Dur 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 dur. Kasırga atmak zorundaydı. O kuleye vursaydı bitmişti maç. Bu maç alacağımızı sanmıyorum. Adam anti geliyor vallahi. İki bir anti değil gelen olmadı. Şunu gece cadısına korumak zorunda karakter. Ben her şeyi yanlış söylüyorum nedense. Kara prense kara prenses diyor. Prense prenses diyor. Yani o adam Kara Tayı evrimini bize vermiş lan. <laughs> Bu adam geçecek adam onu bize vermiş. Tamam ata çıkın. Şöyle önden kraliyet devi. Ne yapıyor adam? Ne yapıyor?
Varsa da çıkarmıyorum maçta. Doğru adam bunu bu vardı. Bana oklar atışı. Hayır, çok kötü zarardayız. Çok kötü zarardayız. Çok kötü zarardayız. Çok kötü zarardayız. Bu ne gitti? Ne gitti ki? Kanka 15 saniyede oyunu döndürürüm ya. Öyle madem dedim. Kanka aynen bak 15 saniyede oyun döndürürüm. Hop. İyi oyna. Emojilere bakmayın. Çok güzel emojilerim var. Diğer maçlara bakalım. Yok izlerim de yok gibi oynar. Neyse ödülümüzü alalım. Bütün savaşlar ama ben hiçbir yok kullanmıyorum. Çünkü ya, kullanasım yok ya. Benim. Oo! Hangisini alalım sizce? Full kraliyet hayatıyla oynamak için kraliyet hayatını test etsek yoksa baltalısın? Baltalı deneyelim ya. Güzel soru. Cellat mı büyülü okçu? Ben büyülü okçuyla elime yeteceğini düşünüyorum. Büyülü okçu alırım. Oo! Adama full böyle kraliyet hayatı falan vermiş. Alev topu alalım. İşimize gelir. Keşke oklar vermeseydim. Bunların hepsi oklar anti. Okları adamı çıkardıktan sonra gideceğim. Atmam lazım. Duvarı yıkacağım. Ve ortadan ikiye bölürüz. Ben başlamayacağım. Bunlarla ne başlayalım? Çarpan evrim olsaydı ben çarpmaya atardım. Ama çarpan evrim yok yani. Baltayla başlayacak ya. Ondan da. Oo, Double Stoppers. Of hocam sen ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Fotoğraf mı çekiyorsun avcı? Avcı fotoğraf. Oo biz vurmuşuz. Güzel. Ben onu umursarım. Ben onu umursuyorum. Ortadan ikiye bölelim duvar yıkıcı veya bölmeyelim. Gerek yok şu an. Güzel. Buradan aslan büyük okçu. Vurur muyuz? İşte pozisyon önemli. Tak. Ölmez hadi be. Oo kuleye biz indirmişiz. Ben farkında değilim. Yerde balta kaldı. Hiç gitmiyor da. Lan yerde balta var, gitmiyor. O map'in gitti. Oduncuyla yine de azıcık dalacak. Belki adam yemek falan. Heh, tamam. Oo adam ne kart birikti hocam. Şimdi alev topuyla kartları biraz canını azaltalım. Avuca takıyorum. Biliyorum ben Siyok'tan kötü oynuyor olabilirim. Beni izleyenler için özür dilerim. Ben Siyok kadar iyi değilim. Yapalım ne kadar iyi ki ya. Neyse çok da. Oo, can gitti ki böyle bitti. Eski bir düştü. Bakalım duvar yıkıcı vermedi. İnşallah doğru hiç duvar yıkıcı vermedi. Evet, doğru. Güzel. Sonunda oduncunun iş yapacağı zaman geldi.
Çık çık. Adam köprüden bir şey atarsa büyülü okçu garanti vuracak. Yaptın mı? Adamın attığı şeye bak. Oo, kuleye vurmaya gidiyor ya. Oy oy. Oha, çok zeki. Çok zeki kanka, 5 milyar IQ. Ne yapıyor oğlum, bana bir şey mi deniyor? Bak. Oho! Dur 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 dur. Nasıl alacağız bunu? Nasıl bu direkt sanmıyorum, ben bir şeyler atsam mı? Çok güzel savunum var bana. Abi sen benim Hunter'ımı aldın ama kara prensesimi alamazsın. Evet. Adam buna oklar basacağını çok eminim yani. Bak gerçekten. Oh my god. So değiş. Bu adam neyi deniyor oğlum? Gerçekten bu adam neyi deniyor? Of, iskeletlere bak. İskelet ordusu gönderdi. Her şey. Büyülü okçu topa çekiyor. Bak. <laughs> Mezarlık var, çok yanlış konu. Daha çapraz atsa garanti tatma taktiği var, onu yap. Mezarlık var. Karşı bize kötü gelmiyor. Benden düşük kupalı. Ben zaten çok kupa değilim ya. 900 falan. Resmim var. Yes. Ya. Oo, ben burada Leri almam ya. Leri evrimi. Eskide kaldı ya. Modası geçti o. Çok güzel soru. Bombacı şeye anti, o yüzden bombacı adım. Eğer adam barbarlar falan aldıysa da bombacı. Bayağı kişi yapıyor. Barbarları yok ediyor. O adam delta. Bol şans diyerek başladım. Adamın verdiği şeye bak. Rünlü vermiş bana. Bu derse rünlü ve çok. Garanti taktiği. Teşekkür ederim. Bak tahmini şimdi çarpma yapayım mı? Woohoo! Garanti iddia. Woohoo! Bir tane daha vurur mu? Woohoo! 5 milyar IQ'm ya. Çok güzel. Tahmin yapmadık ama bomba tabii satalım mı? Defansta kalır öyle. Dolaşır. Kalkanı kırsana. Çok güzel. Kalkanı kırması benim işime yarıyor. Of. Niye attın lan ben? Hemen hayalet. Hayalet vur! Vursana hayalet. Hayalet sen vurana kadar. Oo. Bana dur bir dur bir dur. Ama madenci. Köstebek sandım ama madenci olduğunu öğrendim. Adam nereye çıkar, ne yapacak lan prenses? Merak ediyorum. Prenses tabii kuleye kilitlenirse. Kara prenses. Normalde kara prenses Valkyrie atmak biraz saçma gelebilir ama. Saçma değil aslında, bayağı iyi iş yapıyor. Mini Pekka'ya Valkyrie atmak bence saçma geliyor biraz. Bence o hiç değmez o. Onu ben yapmam. Ründe ver de Ründe'yi neredeyse hiç kullanmayacağım. Yani. 4 ve benim hiç kral devi gibi kartlarım yok. Ay, ay, Şeyler işler başlıyor. Ben yine balon kuleye diyorum. Garanti olsun diye dikelim. Dedim mi? Garanti olsun dedim. Ya garanti olsun. Olsun olsun garanti tak. Hadi görünmez olursun ya. O zaman olmaz. Zaten olmaz. Hadi be. Abi bu neler deniyor oğlum? Anası. Aa beleş. Çok zeki. Uy, nereye attığını gördünüz değil mi? İşte kral ya kral. Beleş beleş beleş. Hayır onu öldürtmem, ben onu öldürtmem. Öldürmem ben prensesi. Ha? Adam o. Artık boşta. Anneanne videodayım. Ey ben çarpmayla engelliyorum. Vuruyor mu da lan? Vurmuyor da değil mi? Ana şöyle bir mis gibi atak yapsın ya. Kraliyet devi şöyle kraliyet. Kraliyet devi diyorum ben buna. Tak. Tak. Görüyorsun değil mi? Tak atıyor şöyle. Bak bak. Şimdi diğer tak gelir mi? Gelir. Gelir gelir diğer tak. Al vurdu ama. Bak ne zaman gelecek? Bak gelmeyecek. Heh tak. Çok iyi. Ring devi sonunda. Sonunda ring devi aldım. İkinci kraliyet hayatı. Mükemmel bir kart ya bu. Mükemmel evrim. Mükemmel. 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 Şöyle adam hemen sokma gel. Pardon elim kaydı. Ya bu sadece altın veriyor. Başka bir şey verme. Burada son maçımız olsun. Bence güzeldi. Tabii ama hep şekil seçiyorum. Kral Tuvalet evrimi eğer bir şey döngü olsa çok OP olur. Aa, ben burada Goblin kafesi alacağım ya. Daha fazla iş yapıyorum. Ahmet Alp. Oo hayır, Mega Knight kullanmıyordur inşallah. Neyse bol şans diyelim. Ya verdiği kartlara bak. Şu 4 kart benim vermediğim kartlar. Ve baksana karta. Adam inşallah iskeletler falan vardır da bu iş yapar. Yok iskelet falan. Ben şimdi adamın desteği daha tam olarak bilmiyorum. Ben ne verdim adama? Onları da hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Unuttum ya. Neyse kara prens. Burada da şarjlaması 52 saniye sürdüğü için baksana daha yeni şarjlanıyor. Of adam ne atıyor hocam ya. Allah Goblin kafası yeniden çıkarayım da inşallah sonra çıkmaz. Hadi bir şarjlanır. Sen şarjlana kadar ben şarjlamışım. Ne diyor? Of 5 milyar IQ hocam. Havayı çekiyor atamaz. Ben konuşacağım biraz stabilizasyon yapacağız. Tamam hayalete hiçbir şey olmaz. İnşallah. Harbi top mu attın sen? Şaka mı yapıyorsun? Çok büyük hata. Çak. Sen git. Sen git. Bırak bir tane. Hadi. Bulup. Bomba. Ah be bomba patladı. Gerçi canım atayım. Ne yapayım oğlum bunu? Bir şey daha Direkt bassaydım. Direkt bassaydım. Ve kuleye verdik. 5 taş al, 5 taş. 3 taş değil 5 taş çekiyor adam. Adam bize 5 taş çekiyor. Valla fişekçi garanti bir şey. Oklar basma artık fişek ya. Fişekçi mi? Valla arkadan kraliyet alakası yapmak gerekiyor. Sen ciddi misin abi? Atmayacağım. Bu sefer o hataya girmek istemiyorum. Eğer gireyim. Diyeceğim bak, ana kule aktivasyonu atacağız. Yapılan bilmiyorum yani. Çok zeki ya. Oraya kart atacağımı söylediniz de. İşte niye yaptık? He? Balonla hata çıkalım. Ya bu atakla maç dönebilir bu arada. O adama invisible geldi ya. Invisible ölmüyor. Ölmüyor ya. Hile kart. Vallahi ben yine aynı hata olmasını istemiyorum. Direkt kara prensi basıp geçiyorum. <laughs> Of! Bunları defanslamak var şimdi. Çok kötü zorundayız. Hayır hayır, mayday. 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 Dur abi. Abi dur abi abi, o ne abi abi. Abi onu görmeyeyim ben abi. Abi görmeyeyim. Abi git git git. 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 Gelme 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 gelme. Evet. İşte baba görmedi. Ya sen görmedi diyorum, gördü. Ölmezse. Ne? Allah bilir. Ne? Tamam. Almaz kolay. Ne iyi oynuyor. Huh. Ya. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar. Evet, ağzım kırışa. Neyse bugünkü videomuz bu kadar. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay. Ya, doğru, yarın video gelmeyecek. Neyse bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.